Ey muhacirler ve ensar topluluğu, men faddale zevcetehu ala ummihi, her kim hanımını annesinden üstün tutarsa, yani çok Müslümanların başı bu işten beladadır ha. Çok Müslümanların başı beladadır. Çünkü yani işte hanımımı razı edeyim, hanımımla hoş geçineyim. Ondan sonra işim ona düşüyor, işte yemeği o yapıyor, bilmem ne. E, çoluk çocuk o bakıyor. Onun için annemden zaten işim geçmiş. Ta anneme çok ihtiyacım olmaz. Annemin bana ihtiyacı olur. Bir de işte annem, annem neyse bir şekilde razı ederiz falan falan. Böyle mülahazalarla e, birçok Müslüman e, maalesef e, hanımını razı edeyim derken annesini üzüyor yani. Üzüyor. Bu çok büyük bir tehlike arz ediyor. Ya siyaseti bil be ya. Bir Müslüman biraz kafası çalışır ya. Biraz siyasetçi ol. Annene yaptığın bir iyilik, verdiğin bir harçlık, aldığın bir süpürge, bilmem şu bilmem. Hanımına deme. Mecbur musun deme ya. Dersen hanımın sana dır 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 dır. Senin de huzurun kaçacak. Hanımın diş bilecek bu sefer anana surat asacak. Belki de lafta sokar. Şimdiki karılar hiç belli olmaz. Edep medep şey kalmamış, gider annene senin kaynanam demez. Laf sokabilir. Tehlike var. Oluyor şu anda. Eskiden de o edepler. Eskiden de içinden kaynatırlar. Arkadan kaynatırlar mesela. Yüzüne hiç olmasa bir terbiye bir şey var. Şimdi o da kalktı. Mesaj atıyor ya. Instagram'dan bilmem ne çıkıyor. Ay senin bilmem ne diyor. Kaynanasına sövüyor ya. Millet bu duruma gelmiş yani. Ahlaksızlık sınır tanımıyor. Sınır tanımıyor. Onun için yani milleti zaten delirttiler yani. Bugün şimdi Instagram'la ilgili bir haber söyledi. Ee, işte biri Amerika'da bunların hepsi aslı da işte orada Facebook bu onu incelemiş, o bunu incelemiş. Yani üç senedir bilmem araştırma yapılıyor bilmem ne. Bütün gençlerin psikolojisinin bozulması. Instagram'da çünkü işte kendilerini beğeniyorlar, kendilerini resim çekiyorlar, dudaklarını böyle yapıyorlar, şurasını böyle yapıyorlar. Bir acayip acayip şeyler çıktı şimdi. Bu sefer kendini beğenmeme başlamış. O şimdi bakıyor kendine, ya şu çok güzel, ben böyle değilim falan. Özellikle genç kızlardaki e, huy bozukluğu, ahlak bozukluğu. Gavurlar söylüyor bunu. Amerika'da bu çıktı. Bugün, bugün. Yani bugün haberlere çıktı. Bu evvelce şimdi bugün <laughs> haberlere çıktı. Amerika diyor ki eyvah ne yapacağız diyor. Bu Instagram'ı kapatacak mıyız? Ne yapacağız? Instagram'a şimdi ultimatum vermiş. Siz diyor ne kadar madde. Yani Amerika düşün ne kadar materyalist, emperyalist. Onlar bile artık emperyalizmin şeyini yemeye başladılar. Efendim zokasını yutmaya başladılar. Ya diyor kardeşim sen diyor burada bu kadar rapor var. Bu kadar kızın şu ahlakı bozdu. Bu kadar kız evden kaçtı. Bu kadar kız bilmem ne yaptı. Bu kadar kız intihar etti. Şu anda bakıyorlar intiharların ekserisi genç kızlarda, yani Avrupa'da, Amerika'da Instagram'dan dolayı psikoloji bozukluğu. Şimdi bak bunu bugün söylüyor.
E şimdi böyle bir toplum var. İntihar ediyor ya. Hiç kalkıp da canına kıyan, yok şuram şöyle, buram böyle, oram niye böyle değil. Saçma sapan bir şey düşünceyle canına kıyan bir şey. Annemi tanır, kaynanamı bilir, babamı sayar. Yani orada resimleri paylaşıyor. O ona bakıyor, bu buna bakıyor, bilmem ne. Hadi ben öldürüyorum kendimi diyor. Durum bu yani. Milleti mahvettiler. E bunlara hemen böyle izin mi verilmeliydi? Bu kadar bunlar hemen mal bulmuş mağribi gibi atlanılıp gavurların bütün pislikler denenmemiş, edilmemiş. Şimdi bak kendileri deniyor. Şimdi bak kendileri kapatır, bizimkiler kapatmaz. Bizimkiler kapatmaz. Niye? E çünkü onlardan bize e, pis tarafları işlerin gelir. Ondan sonra onlar ya burada yanlış yapmıştık derler. İşi düzelten, düzel. Bizde ebedi düzelmez. Çünkü bizim millet artık ona yok özgürlüğüme mani olma bilmem neyime, özel hayatıma karışma bilmem ne diye onu efendim devam ettirmek isterler. Halbuki bak millet intihar ediyor. Şimdi Facebook falan diyormuş ki ona ya sen ne kadar birbirine dedikleri laflara bak yani insanın gülmesi de geliyor, ağlaması da geliyor. Yani siz ne kadar diyor maddi maddeperestsiniz ya. Sanki Facebook maddeci değil yani de. Siz ne kadar paracısınız ya, ne var? E burada millet intihar ediyor. Bu kadar ahlak bozulmuş, bu kadar e, toplum kaymış gitmiş. Ondan sonra sen hala üç senedir bu raporu gizliyorsun. Bu Instagram'ın işte şu yayınları, bu bilmem neleri buna sebep oluyor diye bunu açıklamıyorsun. Bu milletin efendim canına kıyan bu kadar insana hiç acımıyorsun. Lan gavur acır mı herif? Parasına bakıyor. İsterse herkes intihar etsin. Parayı cukkalar, ondan sonra hepiniz ölün der. Adam seni mi düşünecek? Ama şimdi gavurlar birbirine düşmüş. Kurumlar birbirine düşmüş. Ya diyor her şey de para değil arkadaş. Bu kadar da olmaz diyor. Bizim Müslümanlara bile anlatamazsın bu lafı. Gavurlar bile başladı bunu deme. Ya her şey para değil kardeşim. Niye gizliyorsunuz bu ahlaksızlığı? Bu kadar intiharın sebebi bu Instagram diye. Bunu detaylı şekilde bugün haberler kaç kanalda anlatıyordular. E onun için şimdi bu, bu toplumdan ne bekleyeceksin? Yani zaten bu Instagram'lar falan beş altı seneyi geçti. Yani internette oldu bayağı bir onu. on on beş sene Türkiye'de yükselmeleri beş altı senedir. on sene diyelim. Ama hiç tanımıyorsun artık. Çoluğu çocuğu tanımıyorsun. iki yaşında çocuğun, üç yaşında çocuğun artık kabiliyetleri, konuşma tarzları, şekilleri torunlarımızda görüyor, görmeye başladık. Yani böyle bir şey yok. Ha, tabii iyi de iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Onun için yani şimdi insanlardan hangi ahlakı, hangi kültürü, hangi örfü, hangi adeti, hangi anane bunları bekleme artık. Şimdi Allah, peygamber, ayet, hadis, helal, haram, cennet, cehennem bunların üzerinde duracağız. İmanı olan kendine bir çeki düzen verecek. Ahiret var, cehennem var. E, imanı olmayanın zaten sınırı yok.
Onun artık e, yani eskiden gavurlar da solcudur, komünisttir, bilmem feministtir. Yani e, hakikaten ateisttir, deisttir. Ama bir e, babasından, dedesinden görme, otuz kırk sene evvelki söylüyorum. Bir el haya minel iman tabi. Haya iman alametidir de illa imanın delaleti değildir. Alametidir. Çünkü Müslüman da haya olur ama bazı insan edepli olur, gavur da olabilir yani. Bazı gavurlar da hayalı oluyor. Ama şimdi Müslümanda haya yok ki. Gavurdan bekleyeceksin. Tamamen çürüdü bitti. Moruk diyor annesine ya. Nenesini bileyim koca karı moruk. Hareketler görsen el hareketi, kol hareketi, sövmeler. Allah Allah. Onun için e, şimdi tabii bu şeyden Müslümanların da etkilenmemesi mümkün değil. Hacı abi, hoca abi e, ömreye kaç kere gitmiş, hacca gitmiş. Müslüman zenginler de bayağı oluştu şimdi biraz. Bu ta Özal'dan beri Özal zenginler, ondan sonra bu hükümetin de zenginleri olabilir. Bunlar e, türedi zenginler. Şunlar bunlar herkes bir araba, jip falan, başörtüler, başörtüler çok var. Ama biri demez ki kocasına ya anneni hoş edelim. Mesela. Biri demez ki ya burada bak sence cehenneme gidersen bu bana da dokunur. Onun için sen anneni razı et. Ben her türlü senden razı olurum. Falan fişman. Bir tane kadın, Müslüman kadınlardan vardır belki de ben duymadım ya. Yani kocasına nasihat etsin ki anneni hoş edelim diye. Böyle bir şey duyduk mu ya? Yani bu kadar sene bu milletin içindeyim yani. Ama durum bu. E, sadece başörtüyle, çarşafla, sakalla, cübbeyle İslamiyet tamamlanmıyor. İslamiyet'in tamamı ahlak. Ben gece teheccüde kalkıyorum, tarikat dersi kazam yok. Ha, Alkame nasıldır radıyallahu anh? Namaz çok, sadaka çok, oruç çok. Hep bunlar nafileden bahsediliyor. Farzda zaten insan methedilmez. Farz onun borcudur. Bu, bu ne oldu burada? Sahabeden olduğu halde cehenneme gidiyordu ya. Onun için öyle yani İslamiyet'i sadece e, kılık kıyafetten, şekilden, şekilcilikten ibaret değil de ahlak. Anne baban senden razı mı? Efendim, çocuklarına nasıl davranıyorsun? Torununa nasıl? Komşuna nasılsın? Efendim iş ortağın varsa onunla nasıl geçiniyorsun? Ne bileyim bu kadar halkla hepimiz sosyal insanlarız yani. İnsanlarla muhatabız yani. Bunlarla, bunlar bizden razı mıdır, değil midir? İyi biliriz mi diyecek, kötü biliriz mi diyecek. Ey muhacirler ve ansar! Men faddale zevcete ala ummi. <clears throat> Kim hanımını annesinden üstün tutarsa, yani bunun açıklaması şudur.
Ee, kim hanımını hoşnut edeyim derken annesini kızdırırsa, bunun esas açılımı budur yani. Kızdırırsa, fealey lanetullahi vel melâketi ven nâsi ecmaîn. Allah'ın laneti, bütün meleklerin laneti, bütün insanların laneti o kişinin üzerine olsun. Hadi bakalım. İstersen tarikat ehli ol, istersen dört mezhep müftüsü ol. Ne yapayım şimdi? Bütün lanet üzerine göre de hanımını annesinden üstün tuttu. Annesini kızdırdığı için. La yekbelullahu minhu sarfen ve la adla. Allah onun farzını da kabul etmeyecek, nafilesini de kabul etmeyecek. E kim kabul edecek o zaman? Allah kabul etmesin. E Müslüman olmamızın ne anlamı kaldı? İlla en yetûbe ilallah azze ve celle. Ancak tevbe kapısı açıktır. Allah'a tevbe edecek ve yuhsine ileyha gidecek, annesine iyi davranacak ve yatlube rıdâ, onun hoşnutluğunu arayacak. Ben senden razıyım evladım dediğine kadar peşini bırakmayacak. Feridallahi azze ve celle fi rıdâha ve sekatullah celle celal fi sekatiha. Bu tabi baba da buraya kıyas edilir. Çünkü diğer hadis-i şeriflerde rıza Allah fi rıdal valideyn ve sekatullah fi sekatil valideyn. Allah'ın rızası ana babanın rızasında, Allah'ın gazabı ana babanın gazabı, bu sahih hadiste zaten geçiyor. Burada özel olarak anne meselesi olduğunda bu konu bundan bağlanıyor. Allah'ın bir kulundan hoşnut olması, annesinin ondan razı olmasına bağlanmıştır. Allah Celle Celaluhu bir kuluna gazap etmesi, kızması, lanet etmesi, annesinin ona kızmasına bağlanmıştır. Allah.